Dar zamanda düşmanların altına at olanlar safımıza gelmesin. Garibanın, fukaranın sırtına biç olanlar safımıza gelmesin. Ağırlık, irilik ölçüsün bırak. Tartıya vurulmaz beyinle yürek. Bu ülkede iman gerek, ruh gerek. Et olanlar safımıza gelmesin. Öte dursun işkembeden atanı, Lâzım değil kaçan ile yatanı. Menfaate rüşvet verip vatanı, fit olanlar safımıza gelmesin. Sapıklar her yerde atsa da çamur, gerçek mayasına kavuştu hamur. Adam istiyoruz dört başı mamur, İç olanlar safımıza gelmesin. Gönül bahçesinde korku gezeni, asla kabul etmez ülkü düzeni. Sevdası, sabrı, aklı, izanı, kıt olanlar safımıza gelmesin. Biz zulüm ayında güneş çağıyız. Hira'dan feyzalan Tanrı dağıyız. Biz meyve bahçesi, üzüm bağıyız. Ot olanlar safımıza gelmesin. Parolamız her zamanda her yerde. Ölmek var da baş eğmek yok namerde. Bu imana, bu ülkeye, bu derde yad olanlar safımıza gelmesin.